Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyorum. Ee, kardeşimin üst, e, isteği üzerine e, onun köyünde oynayacağım. Yaklaşık kardeşim üç veya dört gündür oynuyor. Benden baktı, taktiklerle gelişti. Ben niye mi video çekmiyorum? Bunun için yedi erkeklerle grubumuz var. Ne oldu? Aa, bunlar oldu. Tamam. Şundan daha demin bayağı bir adama saldırdım. Zengin oldum. Ee, ben kendimi bir dakikacık göstereceğim. Kanalımıza gelebilirsiniz. Bir saldırmış, mahvetmiş. yedi seviye yaptım köy binasını. Ya bir sürü şey aldım valla. Ne yalan söyleyeyim. Ee, ne gösterecektim? İksirimi gösteremeyebilirim. Ben son üç yüz elli binlerde bir şeydi. yüz bin yapıp kara iksir deposu acaba Barbar Kral için önüne şey yapacağım. Şunlar bu olsun. Sıra sıra bunları böyle tek tek yapacağım. İksir çıkar. Daha demin bir tane adam buldum. Bayağı iyi. Onları çalışmayayım istiyorsun. Onlar üç. Şimdi ben bunları iyileştirmek istiyorum. Ve şunları üç sıra yapayım da gerisi kolay. Yanlarından çıktım. Herhangi birisine saldıracağım. Ee, kaç para var? iki bin. Daha demin bayağı yetmiş dokuz binlerde bir tane adam bulmuştum. Mesela bu adam da, bu adamdan biraz daha kötüydü adam. Havanı bile yoktu ama bayağı bir parası vardı. O yüzden birazcık parayla ilgili olsun savaşacağım kişi. İşte kardeşimin köyünde de oynayacağım demiş. İsterseniz buraya ben bir saldırayım. iki bin dokuz bin iksir varmış. Keşke saldırsaydım. Pa, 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 pa. Yanlışlıkla saldırdım ha.
Belediye binasını hemen yıkmaları lazım. Kaybedelim. Belediye binasına şu anda gitmediler. Neden bilmiyorum. Biraz çok daha iyi olabilirdi. Havanı yıkarlarsa rahatlarız. Havan çok önemli. Güzel. Ve kardeşimle dördüncü şeye yükseltmeyi beceririm. Bayağı da param parası var artık. Yani oynamakta zorlanmaz diye düşünüyorum. Bir savaş yapacağım. Hatta bir savaş yeter bence. Çünkü e, bu benim e, klan şey gibi değil, bir seviye şey yaratıyor. Zaten zamanla güçlendireceğim bunları. Depo yükseltip bir sürü şey yapacağım. Onu da yıkarsa bitecek sanırım. Bitmeyecekmiş. Çekilişlerden gelin ya. Onlar oraya gitsin bence. Oraya gitseler daha kötü olur. Ve bitti. Toplamda otuz üç kupa aldım. Ve lige çıktık. Hı. Ben, ben bunları bayağı yapacağım. O yüzden şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an köyümü bayağı bir geliştirmem gerekecek. Videoyu durdurayım. Benim köyümü de göstereyim mi neler oldu neler bittiğini. Videoyu durdurup geri geliyorum. Arkadaşlar iki dakika ee, şey e, üzerinden gireceğim. Ardından hemen geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız köyümü göstereceğim demiştim. yüz seksen bir beş bine düşmüş, sorun yok. Yani. Bunu ben zamanla çıkartırım baya. Ama isterseniz bir savaş yapmayı düşünüyorum ben.
Savaş yapalım. Durun bir dakika. Evet. Kardeşime de şöyle birlik yollayayım. Bu yani. O ola koysun. Şu an gördüğünüz köyüm çok büyüdü. Hmm. Taktiği koyayım öncelikle. Öncelikle bunu geliştireceğim. İki tane şey geliştirmeyi düşünüyorum. Şunları bir beş seviyeye çıkarayım öncelikle şu ikisini. O zaman ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu kim geliştirsin? Öldü mü? sekiz benim kaldı ya. Hemen bir savaş atalım sizde kendi köyümle de. Oo, tam istediğimden. Ben buraya ölümüne saldırayım mı? Ay görmedi salak. Topçu görmedi nedense. Bu arada birazdan Şirin'e gideceğim. Gördüğünüz zaten çık gördüğünüz gibi geliyor. Barbar Kral. Öldüm zaten. Bir iki savaş yapalım istiyorsanız. Ben artık böyle yükseldiğim için. Bir şöyle bakayım, iki yüz doksan yedi bin bin yüz yapıp bırakacağım. Sizi de sıkmak istemem. Aha, ama biraz köşelerde olanları çok seviyorum. Adamların taktiğini de biliyorum aslında. Kupalarını düşürüyorlar ama ganimetleri artıyorlar. Ben buraya bir saldırsam örneğin bir tane yıldız o yüzden bütün birlikleri Çok büyük hata yaptılar. Hepsi saldırısı alabilirler. Kaybedersem eksi yirmi yedi ve girdi. Paraları birazcık abarsınlar. O kadar bir şey gelsin zaten. Hadi iksirler çal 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 çal. Ama fena bir şekilde dayanıyorlar. Pekka iyi kullan, Pekka istemiyorum. Helal olsun be. Ne bildik yani. Köyü şatamat edebilirmişiz. Bana da iyi oldu ha. Helal olsun be. bin üç yüz altı oldu. Ne? on yedi birliği de bitirdikten sonra arkadaşlar bırak. Oo, nerede? on görmüyorum. Çünkü sanırım toplar son seviye. Topları son seviye. Yani çok iyi yapmış. Bitti. Arkadaşlar istiyorsanız bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videoda yine görüşürüz. Ee, bu video bayağı uzun oldu. Clash videosunun en uzun videolarından birisi. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomda e, beni izlerseniz mutlu olurum. Şimdi şu birliklerimizi yaptıktan sonra videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere.